Bakın samimiyetle ve tekraren ifade ediyorum. Bu ülkede herkesin görüşlerini özgürce ifade etme hakkı vardır. Bu ülkede herkesin demokratik sınırlar içinde, hukuk çerçevesinde tepkisini ortaya koyma, mitingini yapma hakkı vardır. Ama hiç kimsenin hukuksuzca demokrasi dışı eylem yapma, işgal eylemi yapma, esnafa çevrede oturanlara, yoldan geçenlere zarar verme hakkı yoktur. <laughs> hele hele hiç kimsenin ağaçlar kesiliyor bahanesiyle ortaya çıkıp Türkiye'de gerilimi artırmaya hiç hakkı yoktur. Şimdi geleceğim. Çünkü biz bu tertipleri geçmişte çok yaşadık. Politika üretemeyen, plan, proje üretemeyen muhalefetin illegal örgütlerle birlikte bu tertiplerde nasıl vazife aldığını, ortamı nasıl gerdiğini, nasıl tahrik ettiğini defalarca gördük ve yaşadık. Şimdi bakın değerli arkadaşlarım. Ekranları başında bizi izleyen milletime sesleniyorum. Oynanan oyunu gayet iyi görmelerini istiyorum. Birkaç gündür Taksim Gezi Parkı ile alakalı olarak bazı eylemler, bazı gösteriler yapılıyor. Gerekçe ne? Bir, ağaçlar kesiliyor. İki, buraya Topçu Kışlası aslına uygun olarak yeniden yapılacak. Efendim, burada AVM olacak. Bakın değerli arkadaşlarım. Ekranları başında bizi izleyen aziz milletim. Taksim'de Gezi Parkı'nda yapılan çalışmaların Topçu Kışlası'nın yeniden yapılmasıyla şu andaki aslında alakası yok. Biz Topçu Kışlası'nı yapacağız. Topçu Kışlası gökten zembille inen bir proje değil. Değerli arkadaşlarım bunu bilmenizi istiyorum. Anadolu yakasında biliyorsunuz Selimiye kıştası var ve burada Avrupa yakasında da 1780 yılında 3. Selim zamanında bir böyle eser yapılma kararı veriliyor. Ve o zaman Krikor Balyan bu eserin yapımını üstleniyor. Ve bu eser yapılıyor. 1940 yılında İstanbul valisi ve aynı zamanda belediye başkanı sıfatıyla işte CHP'li Lütfü Kırdar orayı ne yazık ki yıkma kararını veriyor. Ve Yine bir yabancının Henry Proust'un oradaki tavsiyelerine uyduğu söyleniyor. Bu tavsiye ile buraya yönelik böyle bir yıkım kararı alınıyor ve kışlanın yerine konut ve sosyal etkinlik alanları inşa edilmesi kararlaştırılıyor. Fakat planlanan düzenlemelerin maalesef tabii kendileri yapılmıyor biz tabii arkadaşlarımıza bu çalışmaları yaptırırken Taksim Kışlası'nı gördüğümüzde dedik ki bu Taksim Meydanı'na bir defa çok büyük bir zenginlik katacak. Ve Taksim Meydanı'nda böyle bir tarihi kültürel abidenin yükselmesi, bir defa bulunduğu bölgede yükselmesi aslında bu konulara yönelik mimarların, mühendislerin, çeşitli odaların, kurulların sahip çıkması gereken ya burada tarihi bir eser vardı. Bu tarihi eserin yeniden inşa edilmesi olmalıdır. Bunun peşinde koşmaları gerekir. Siyasetçiler de bunun peşinde koşması gerekir. Ama burada olay ne divan oteli tarafındaki Asker Ocağı Caddesi, oradaki yaya genişletme çalışmalarıyla ilgili olarak kesilen 5-10 tane ağaçtır. Kesilendi e, diyorum, yanlış söyledim. Sökülen ve çağlayandaki parkın içerisine dikilen 5-6 tane ağaç meselesi değildir. Tam aksine olay Gezi Parkı'ndan çıkarılarak şu anda gelindiği nokta ideolojiktir. Nedir bu ideoloji? Bir, acaba biz İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni alabilir miyiz? Acaba biz işte ana muhalefetin genel başkanı çıkıyor diyor ki hükümet istifa, başbakan istifa, polisini çek. Polis orada dün de vardı, bugün de olacak, yarın da olacak. Niye? Çünkü Taksim Meydanı aşırı uçların cirit attığı bir yer olamaz. Polis niye var? Yarın orada farklı bir şeyler olsa o zaman da vatandaş diyecek ki benim can güvenliğim ne oldu? Benim mal güvenliğim ne oldu? Bunu soracak. E, polis'in orada yaptığı görev on yıllardır bu. Yani bu AK Parti iktidarıyla başlayan bir süreç değil ki. Dünyanın neresine giderseniz gidin bu tür toplumsal hareketliliğin olduğu yerlerde tedbirleri hükümetler kesinlikle alır. Burada da atılan adım budur. Ha burada güvenlik güçlerimizin özellikle biber gazı kullanımındaki yanlışları şu anda bakanlık tarafından zaten incelenmektedir, araştırılmak. Burada bir yanlış var. Eyvallah. Ama şunu da söylemek zorundayım. Arkadaşlar, yeri geldiği zaman yerinde kurallarına göre onun da kullanılması gerekir. Yani bu gerçeği de göreceğiz. Bu sadece Türkiye'ye ait olan bir şey değil. Dünyanın her yerinde bu uygulama yapılıyor. Bize Tavsiyede bulunanlar, bize nasihatte bulunanlar önce kendi ülkelerine bir baksınlar. Kendi ülkelerinde bunlar nasıl yapılıyor? Nasıl oluyor? Bunlara bir baksınlar. Ama olay aşırılığa kaçınca biz de bunun karşısındayız. Nitekim burada da böyle bir aşırılık söz konusudur. Onun için de gerek İçişleri Bakanıma, gerek İstanbul Valime bu konuyla ilgili talimatları verdik. Bütün görüntüler incelenmek suretiyle atılması gereken adımlar, alınması gereken kararlar alınacaktır. Şu anda Taksim Meydanı'nda değerli arkadaşlar biz bir yayalaştırma çalışması yapıyor muyuz? Yapıyoruz. Peki Gezi Parkı ve bu Topçu Kışlası yayalaştırma projesi ile birlikte İstanbulumuza ne yazık ki yıllar yılı on yıllardır yahu İstanbul'un doğru dürüst bir meydanı yok diye hep serzenişte bulunuyoruz. Yok. E şimdi bu yaptığımız çalışmayla bir defa bu adımı atıyoruz ama bir de mesela şu anda Kültür Bakanıma da söyledim AKM'yi dahi biz yıkmalıyız.